Evet arkadaşlar, Oyun Kuşu Özmenler kanalından hepinize merhabalar. Ee, üstüm biraz terli, kusura bakmayın. Hedefi birazcık temizledim. Ee, üzerine biraz toprak dolması lazım ama şimdilik e, önce bir temizleyelim dedim. Ee, kuşları uçuracağız yine. Kümesin normalde önlerinde de temizlenecek yerler var. Ee, ama onu bir dahakine yapacağız çünkü artık hava serinledi. Kuşları uçurmamız lazım. Ee, geçen videoda bazı yanlış, yanlış anlaşılmalar olmuş. Ee, ben yavru uçururken, yeni yavruları daha hedefe alıştırırken yemini suyunu hedefte verin dedim arkadaşlar. Ki o videoda zaten çatıya dama atan kuşlar için söyledik. Ee, öyle kuşlara birazcık sert disiplinler uygulamazsanız arkadaşlar vazgeçiremezsiniz yani hayvanları konduğu yerlerden. Ki zaten hedef eğitimi için yem terbiyesiyle su terbiyesi olmadan ya başka bir çözüm yok yani bunun. Ee, ama videoyu tam izlemedi galiba izleyen arkadaşlar. O yüzden yanlış anlamış olabilirler. Amacımız yanlış bir şey söylemek değildi yani. Ee, şimdi kuşlara geçelim. Dumanlımızı uçuralım, yavrularımızı uçuralım. Kümesi göstereyim sizlere dostlar. Evet arkadaşlar, hedefi temizledim. Şu çıkan ot hedeften çıktı. Şu kaldırım taşlarının da e, içinin en az o seviyede bir toprak dolması lazım normalde. Şimdi dumanlıyı attım, kırmızı boncuk dumanlıyı. Bunu kaldıralım. İnşallah çok kararmadan inerse hava, ee, yavruları da uçuracağız inşallah. Evet, hadi bakalım, bismillah diyelim. Kazasız belasız. Aferin oğlum. Arada kamera bulanıklaşıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, dumanlımız kalktı. Bu aralar gezmesi falan çok harika. Dün ee, bayağı güzel çalıştı. Saatini doldurmaya yaklaştı biraz. Ee, güzel çalıştı yani, yanlış saymadıysam yirmi iki tane falan yaptı hayvan. Daha saatini doldurmadı yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama doldurmaya yakın, bu aralar güzel uçuruyoruz serinde. Ee, alt yuvası işte diğer yavrularla uçuyor arkadaşlar. O zaten neredeyse taklayı döndü, öyle söyleyeyim, daha uçumunu doğru düzgün alamadılar. Çok çabuk başlıyor bu hayvanlar arkadaşlar. Bu kırmızı boncuk serisi bizde olan. Bak görüyor musunuz? Yani hayvan e, çok hırslı bir hayvan. Girmeye çalışıyor sürekli uçarken de. E, altına kuş sermiyorum.
Yani şu dumanlılar gerçekten çok e, beğendiğim hayvanlar. Çünkü hem seyisi yormuyor arkadaşlar. E, çabuk başlıyor. Fişek tutması, sesi soluğu çok güzel, gezmeleri falan. E, ben çok beğen-, beğeniyorum yani bu hayvanları. E, bazı insanların gerçekten isteyip de elde edemediği kuşlardan. E, yani arkadaşlar dediğimiz gibi böyle kuşlara sahip çıkacağız. Eğitimini verdik. Yani her şeyle hayvanımızı biz başlattık biliyorsunuz. Ee, bütün her şeye siz de şahitsiniz yani, öyle söyleyelim. Görüyorsunuz değil mi? Hayvan girmek için can atıyor. Kanatlarını ısındırsın biraz. Hemen açmıyorum, hala daha tam hazır bir kuş olmadığı için çok erken kuş açmaya gerek yok altına arkadaşlar. Ee, bir on beş yirmi dakika yaptıktan sonra. Aferin oğlum. Aferin lan sana. Maşallah. Evet. Arkadaşlar ben böyle sizlere kümesi göstereyim. Ee, bu uçan dumanlımızın, e, efendim ne söyleyeyim, sizlere seferlerini falan yakalamaya çalışayım. İnişini de yakalamaya çalışacağım. Ee, yakalayabilirsek. Ee, böyle bunu da yine videolarını atacağım bugün de. Ee, dediğim gibi en sonda yavruları uçuracağız. Yavrular da iyice artık taklayı dönecekler. Üçü de aynı kıvamda, mutlu olduğum konu o yani. Çünkü e, hayvanlar farklı farklı olunca, farklı ilerleyince daha doğrusu birbirlerinden e, biraz zor oluyor. Zaten üç tane uçuruyoruz şu an biliyorsunuz. Evet, istediği gibi giremedi. Her seferi de beğenmiyor yani dostlar. <laughs> Maşallah. Nazar değmez inşallah arkadaşlar. Maşallah yazın yani videolara. Ee, bakın bu kuşu ben e, şu an şöyle söyleyeyim. Yani yarışmaya da sokabilirim. Her şey olabilir. Yani herkes böyle kuşları paylaşmıyor. Biz paylaşıyoruz. Sizler de görün. Ee, hani bir seyir zevki olsun sizlerin de. Akşam eve gittiğinizde izlerken yani e, zevk alın diye böyle güzel kuşlar paylaşmaya çalışıyoruz. Ee, nazar olmasın hayvanlar. Bir maşallah yazın videoların altına. Ee, videoları arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Bildirimleri de açarsanız eğer abone olduktan sonra video attığımızda e, video size hani video atıldı diye bildirimi gelir. Hani onu da açarsanız sizler için daha iyi olur diyelim.
Ve arkadaşlar şimdi kuşları göstereyim sizlere. Ee, göstererek anlatırsak daha iyi olur. Aferin oğlum be. Aferin. Daha fişeklerini düzeltecek. Daha e, taklaları, takla araları açılır bunun. Böyle böyle kendini yapacak dostlar. Evet arkadaşlar. Ee, gök erkeğimizin ee, güzel de bir görüntü oldu şu an gerçekten. Gök erkeğimizin, aferin oğlum. Bir yandan diğer kuşu da sayıyorum arkadaşlar, seferlerini falan. Şu gök erkeğimizi, onu söylüyordum. Kanatlarını kestim. Kanatlarını kestim derken zaten hayvan ee, fake'lerini diziyordu. Kanat fake'lerini. Geçen bir videoda gösterdim zaten. Bundan örnekler verdik. Ee, kanat fake'lerini kestim. Şeyde yani başladığı yerden, kaldığı yerden daha doğrusu. Daha atmadıklarını kestim. Biraz dipten keserseniz arkadaşlar, bakın size onu da söyleyeyim. Ee, dipten keserseniz kanat keserken hani böyle şeye yakın keserseniz yani kanat daha çabuk kurur. Daha çabuk atar hayvan. Daha hani hayvana faydanız olmuş olur. Onu da size söylemiş olayım. Ee, onun kanatlarını kestik. Bu dumanlımızı, sarı boncuk dumanlımızı bu aralar uçurmuyorum arkadaşlar. Çünkü zaten buraya eşe atınca hayvan iyice çok kızdı. Ee, yani bunların altından ne gelecek çok merak ediyorum. Açık söylemek gerekirse gerçekten merak ettiğim bir çift. Çünkü size gerçekten söylüyorum ki yani şu erkek de şu dişi de arkadaşlar çok temiz ee, ve gerçekten kendini ispatlamış e, kuşlardır. O hayvanların soyundan yani bildiğim kuşlar seceresini öyle söyleyeyim sizlere. E, tabii şimdi kuşu burada övmeye gerek yok. Ama tabii ben e, dumanlıyı da başlattım. Şuraya çıktı. Dumanlıyı da başlattım. Biliyorsunuz. E, izlediniz. Hani izletmediğim kuşu <laughs> övmek istemiyorum yani arkadaşlar. Onu söylemek istedim. E, gök erkeği de bu kanalı açtığımda ilk videolardan e, bunun da var. E, yani ikisi de gördüğüm kuşlar. E, gayet e, güzel bir şekilde oyununu yapmış hayvanlar. Bakalım altından da nasip diyelim. Aferin. Altından da nasip diyeceğiz arkadaşlar artık. Deneyeceğiz, bakacağız yani. Bunlar bu şekilde dostlarım. Şöyle yakından görün yakışıklıyı. Hay maşallah be.
Aferin oğlum. Aferin lan sana. Aferin. Arkadaşlar kendime güzel bir yer buldum böyle. Serin. Ee, yine güzel bir sefer. altıncı yedinci seferine falan girdi. Maşallah. Çok güzel girişleri var arkadaşlar. İşte bunlar e, hedefçil kuş e, şey yapabilmek arkadaşlar. Ben size söylüyorum. Gerçekten verim alırsınız yani. Bu hedefle alakalı videolarımızı e, izleyin. Harbiden size faydası olur dostlar. Tabii ki kuşun karakteri ayrı konu. Ee, kuş çok güzel. Ben, ben şu olayı çok seviyorum arkadaşlar. Yani kuş böyle çok e, hedefin böyle o suluğun oradan bile hani alan kuşlar var. Duruyor neredeyse kuş, öyle fişeğe kalkıyor. O kuş iyi değildir arkadaşlar. O kuşlar konar yani. Gerçekten konar. Ee, ama ideal olan bir buçuk iki metredir. Ee, gerçekten ben ona bayılıyorum yani, hayvanın öyle sokulmasına hastayım. Ee, sevdiğim bir durum. Yani kuş çok zorluyor kendini arkadaşlar. Gireceğim diye deliriyor yani. Durmadan kısıp kısıp hedefe geliyor. <laughs> Daha da kuş açmadım altına. Bakın yine geliyor bakın. Aferin oğlum be. Aferin sana. Arkadaşlar video bulanıklaşıyor böyle ani hareketler yapınca. Kusura bakmayın. Güzel seferleri maşallah. Nazar değmesin. Facebook'ta da bu arada arkadaşlar onu da söyleyeyim. Ee, Facebook'ta da Oyun Kuşları Özmenler diye hesabımız var. Takip edebilirsiniz. Orada da orada genelde böyle seferleri, güzel seferleri, işte yine böyle videolarımızı da paylaşıyoruz orada, uzun videolarımızı. Ee, takip edebilirsiniz yani oradan da. Bilginiz olsun. Videolar çok uzun olmasın arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum. Yine bir dahaki <laughs> seferde yakalayıp kuşumuzu devam edeceğiz. Evet, geliyor yine. Aferin. Harikasın. Tam da en tepede görüntü bulanıklaşıyor arkadaşlar. Yani anlayamadım. Kısa kısa yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar, dumanlımız indi. Ee, inişini yakalayamadık bu sefer. Hedef de böyle güzel görünüyor dostlar. Kuşlar da güzel görünüyor yani.
Diğerlerini de çıkartmıştım. Ee, o tek dumanlıyı çıkartmadım dostlar çünkü yani bir anda kalkıyor gidiyor. Havada da kuş vardı. Hani sıkıntı yaratmasın diye onu çıkarmadık. Evet, kuşumuz böyle böyle altını dolduracak arkadaşlar. Ee, kuştan memnunum yani. Bir sıkıntı yapmıyor. İnerken çok zorlanıyor hayvan. Ee, düzenli uçunca hayvanın altı sıklaşıyor. Zorlanıyor hayvan haliyle. Evet arkadaşlar, hemen yavruları da bir turlatalım. Onları da görün ve videoyu kapatalım. Evet, şimdi yavruları kovalayalım. Şşt. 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 Evet, yavrularımız da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunlar da böyle turluyorlar. Takılıyorlar. Hala zorlamıyoruz tabii ki. Böyle indikçe ben bunları e, şey yapıyorum arkadaşlar yani. Tekrar kaldırıyoruz. E, günde iki kere uçuramadığım için ve serinde birkaç tur böyle kaldırıyorum. E, yavrularımız da bu şekilde arkadaşlar. Güzel ilerliyorlar. E, acelemiz yok. İyi olsunlar. Önemli olan o. E, videoyu bu şekilde bitirelim. Bütün emekçi, kuşçu, herkese kolay gelsin diyelim. Bizlere de destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.